Garo Paylan'a da elbette birkaç sözüm var. Siz Türkiye'yi suçladınız, Azerbaycan'ı suçladınız. 30 yıldır kimin toprakları işgal altında? Kim işgal etti? Kim işgal etti? Ne zaman 30 yıldır nerede masadaydı? Garo Bey, biraz dürüst olalım lütfen. Ne zaman masadaydı? Kim masaya getirdi? Şimdi Karabağ konusunda bugüne kadar Ermenistan Karabağ'dan ya da Ermenistan Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarından çekilsin dediniz. Hatta sizinle bir telefon görüşmesi yaptık. Bu sorun nasıl çözülür dediniz. Ben de dedim ki Ermenistan'a söyleyebilir misiniz buradan çekilsin? Emin değildiniz. <clears throat> Hiç kamuoyunda da açık bir şekilde de hiçbir zaman buralar Azerbaycan toprağı, Ermenistan buradan çekilsin demediniz Sayın Garo Paylan. Hiçbir zaman demediniz. Dağlık Karabağ meselesinde de yine Dağlık Karabağ'ın statüsüyle ilgili zaten bundan sonra da müzakereler devam edecek. Yani Azerbaycan da bunu zaten görüşmeye hazır. Türkiye çatışan taraflar olarak anlaşmayı Ermenistan, Rusya, Azerbaycan imzaladı. Biz de bu işin denetlenmesi için yerinde inceleme, raporlama ve gereken adımları, tedbirleri almak için Rusya ile ayrı bir anlaşma imzaladık. Detaylarını arkadaşlarımız şu anda görüşüyor. Peki başka bir soru sorayım. Siz Türkiye'yi suçladınız, Azerbaycan'ı suçladınız. 30 yıldır kimin toprakları işgal altında? Kim işgal etti? Kim işgal etti? Ne zaman 30 yıldır nerede masadaydı? Garo Bey, biraz dürüst olalım lütfen. Ne zaman masadaydı? Kim masaya getirdi? Bakınız, son olarak şunu söylemek istiyorum. Elbette bu iş giderse, doğru giderse, Ermenistan topraklardan çekilirse, normalleşme başlarsa, bu konularda Azerbaycan'la birlikte karar vereceğiz. Birlikte adım atacağız. Bu konuda bunu hiç kimse yadırgamasın. Normalleşirse en çok Ermenistan ve Ermenistan halkı burada kazanacak. Başkasının toprakları üzerinde saltanat böyle kalıcı olmaz. Hal böyleyken bazı milletvekillerimizin de eleştirilerine de yine buradan cevap vermek istiyorum. Bakınız, savunma sanayi ile ilgili yorumlarınızı görüyorum, çok üzülüyorum. Bugün dünyanın en büyük firmaları Eurosam, Fransa, İtalya, Airbus, 5-6 ülke, F-35, tedarikte zorluk çekiyoruz ama 9 ülke ortak. Savunma sanayinde dışa bağımlı olmak yerine yabancı küresel sermayeyi getirerek ülkemizde üretimi güçlendirmekten rahatsız olmayın. Bu ülkeyi satmak değildir. Ne olur bunlara tevessül etmeyelim. Milletimiz de bunun ne olduğunu çok iyi bir şekilde görüyor. Diğer taraftan Yunus Emre'ye, sayın milletvekiline şunu sormak istiyorum, şunu söylemek istiyorum. Dayatma olabilir, zorluklarla karşılaşabiliriz. Ama bugün kimse Türkiye'nin kolunu bükmeye çalışamaz. Tam tersi, bize doğrultulan Doğu Akdeniz'deki rotaları da kolları da biz büküyoruz. Bundan emin olun.
Dışarıdan atamalara itiraz ediyorsunuz ama 1965'te çıkan bir yasa, OECD'ye de en uygun kişiyi atadık ve o tüm çalışmalarını OECD üzerine yapan bir profesörümüzü atadık. Siyasi bir tercih değildir. Şimdi burada arkadaşlarımızın söylediği, yani biraz önce Grup Başkan Vekilinin söylediği üzerine meclisimizde bir Yezidi milletvekilimiz var. Meclisimizde bir Yezidi milletvekilinin olmasından mutluluk duydum. Bu ülkemizin zenginliğini gösteriyor. Ama Yezidiler konusunda gerçekten Sayın Milletvekiline Feleknas Uca'ya bir soru sormak istiyorum. Siz Sincar'da Yezidilerin şimdi çektiğini, ne çektiğini biliyor musunuz? Yezidi kardeşlerimiz önce DAEŞ'ten çekti, doğru. Keldaniler de çekti, Aramiler de çekti. Fakat siz Nobel ödüllü ve DAEŞ kurbanı Naira Murad'ı dinlediniz mi? Naira Murad bana ve herkese şunu söyledi. DAEŞ gitti, PKK geldi. Şimdi PKK Ezidilere zulmediyor. Bana da dedi ki sayın milletvekili ne olur operasyonlarınızı durdurun. Çünkü PKK bizim çocuklarımızı Sincar Dağı'na götürüyor. Siz uçaklarınızı gönderince kendileri saklanıyor, bizim çocuklarımızı öne atıyor, ölen bizim çocuklarımız dedi. Naira Murat'a sorun. Bana inanmıyorsanız Naira Murat'a sorun. Siz bir Yezidi olarak bunu sorgulayabiliyor musunuz? Aramilerin Suriye'de çektiği zulme duyarsız mı kalıyorsunuz? Siz Almanya'da büyümüşsünüz, orada parlamenterlik de yaptınız. Dünya Aramiler Kongresi Başkanı'na, Johnny Messo'ya ve diğerlerine sorun lütfen. PKK'nın Kürtlere, Yezidilere, aynı şekilde Keldanilere, aynı şekilde Aramilere ve oradaki mazlumlara nasıl zulmettiğini onlardan bir dinleyin lütfen. Okulları nasıl kapattığını dinleyin onlardan. Rica ediyorum sizden. DAEŞ de teröristtir, alçak bir terör örgütüdür, PKK da alçak bir terör örgütüdür. Ama siz bunun ikisini de söylerseniz benim size saygı duyarım. Ve son olarak yine mensubumuz Ünal Çeviköz'e öncelikle bütçemiz yetersiz dedi. Verdiği destek için Ahmet Erozan'a özür dilerim. Çok teşekkür ediyorum. Siz de müsteşar yardımcılığı yaptınız. Hiçbir zaman ödenek sıkıntımız olmadı. Ne zaman Maliye Bakanlığımızdan ödenek istediysek ilave, siz de İMAT'tan sorumluydunuz. Hepsi geldi. Ama
Selamlayalım.
Fakat İsrail'e, bir saniye efendim. İsrail'e büyükelçi atamadık. Atasaydık yayınlardık. Atadığımız zaman olur. Peki şunu sormak istiyorum Sayın Erozan. Bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısında biz alacağız dediniz. Hayrola? Ne oluyor? Sizde mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok. Seçim olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz. Yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Neye göre devralacaksınız? Yani bunu samimi soruyorum. Ne demek ikinci yarısında ben devralacağım, sizden devralacağım? Ha, gelip bakanlığımızda bizimle çalışmak istiyorsanız, yardım etmek istiyorsanız kapımız açık. Biz de geliriz partinize. Sizinle her türlü dış politikada beraber çalışırız. Evet. Sayın Başkanım.
Selamlayalım Sayın Bakan.
Sayın Başkanım kısmında da belki yanıtlarım. Değerli milletvekilleri, gerçekten, gerçekten dış politika yoğun bir mesai gerektirir. Ve bizim arkadaşlarımızla beraber biz yoğun çalışıyoruz. Bizim milletvekillerimiz gibi parlamenter diplomasisinde diplomatlarımız da her alanda çok yoğun çalışıyorlar ve insana dokunuyorlar. Bugün NATO'nun geleceği hakkında rapor hazırlayan 10 diplomattan birisi bizim arkadaşımız. Bugün gemide ilacı biten vatandaşa ilacını ulaştıran da bizim diplomatımız. Ve BM Genel Kurul gibi, UNESCO Genel Konferansı gibi önemli noktalarda da bizim arkadaşlarımız var. Tüm arkadaşlarıma huzurlarınızda, sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sizlere de parlamenter diplomasi olarak ve bütçemize verdiğiniz destek olarak çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.